Gel kuzum gel, sen de yetiş. Ha ha. Ha ha. Ha. Aferin size. Benim akıllılarım bunlar. Aferin size. Gel. Dur. Gel. Ay korkma korkma. Korkma paşam, korkma korkma. Güzel kızım. Gel anam gel anam gel. Aferin. Gel. <laughs> Gel. Sen de istiyor musun? Sen de istiyor musun? Gel. Ha ha ha. Gel. Aferin. İstiyor musun? Vereyim mi? Yetişemiyor musun? <laughs> Gel. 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 Gel kuzum gel. Korkma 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 korkma.